Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ağzımızı kullanmadan balon şişirme deneyini deneyeceğiz. Bu deneyi yapmak için huni ile bir tane balon, karbonat, şişe ile sirke lazım. Hadi hemen başlayalım deneyimize. İlk önce karbonatı balonumuza döküyoruz. Heh, koyduk. Dur, şunu buraya bırakalım. Şimdi şunu buraya bırakalım. Şimdi ilk sirkemizi açıyoruz. Allah, bardak düştü. Şimdi dökelim. Tamam, bu kadar yeter. Tamam karbonat, tamam tamam. Karbonat diyorum, sirke. Şunu buraya bırakalım. Şimdilik balonumuzun ucundan şöyle yavaş yavaş çıkaralım. Sirke fışkırmasın şimdi. Tamam. Hunimizi de bırakalım. Şimdilik böyle, bak balon böyle duracak. Sonra... Evet arkadaşlar, şimdilik balonumuzu geçirdik. Şimdilik balonumuzun içindeki karbonatı dökmeye başlıyoruz. Haydi bismillah. Biraz daha, biraz daha, biraz daha. Oh. Oh. Balon şişiyor. Arkadaşlar biraz böyle şey gibi şişiyor. Bak şişe de şişiyor. Bak şişiyor. Oh! Ses çıkıyor. Şişiyor arkadaşlar. Oo, çok iyi. Tamam tamam. Oh. Arkadaşlar balonumuz şişti. Adeta ağzımızı kullanmadan şişti. Bu deney başarılı oldu. Arkadaşlar bu videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.